Değerli arkadaşlar, Instagram'da veya Facebook'ta veya YouTube'da veya sosyal medyanın başka yerlerinde benim resmimle, benim adımla veya işte bazen deepfake'le, belki benim ses tonumla bazı paylaşımlar oluyor. Bu, bunlara lütfen inanmayın, kanmayın. Ben hiçbir şekilde bir günde, bir saatte, bir ayda yedi yüz lira, yedi bin lira olur, bilmem ne olur gibi böyle vaatler zaten vermem. Öyle bir şey yok dünyada, imkan da yok. Bedava peynir fare kapanında olur, sürekli uyarıyorum, tamam mı? Ya da YouTube'da veya başka yerlerde benim yorumlarımın altında ben Mert Başaran'ım, bana yazın diye benim resmimle paylaşımlar yapılıyor. Ben değilim. Benim öyle bir şeyim yok. Ben kısa vadede böyle para uçar, takla atar falan filan mantığında bir adam değilim. Böyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Dünyada da görmedim. Tamam mı? Ee, bu tip şeyler dolandırıcılık olur. Paranızı kaybedersiniz. Sonra da e, niye para kaybettim dersiniz. Bedava peynir fare kapanında olur arkadaşlar. Garanti para diye bir şey yoktur. E, şu olabilir. Bir yere on bin lira yatırırsınız. Ya da bir işe yatırırsınız yüz bin lira bir arsaya veya bir hisse senedine veya bir şeye. O yüz elli olur. elliye düşer. Bak bunlar olabilir. Ama biri size garanti diyorsa garanti olacak şey yok arkadaşlar. Garanti diye bir şey yok hayatta yani. Garanti bir tek banka faizinde var. Onda da biliyorsunuz faizler genelde böyle çok büyük para kazandırmıyor zaten. Dolayısıyla garanti olamaz. Bedava peynir fare kapanında olur. Lütfen lütfen inanmayın böyle şeylere. Ee, sadece e, ben size sürekli ne anlatabilirim? Ee, dünyada, Türkiye'de başarılı olmuş iş insanlarında davranış kalıplarını gözlemliyorum. Kitapta da onu yazdım. Etrafta da onu görüyorum. Yurt dışında da bunu görüyorum. E, makale, yurt dışı makalelerde de bunları görüyorum. Adamların standart bir davranış kalıpları var diyorum. Bunları böyle yaparsanız gelecekte bir şey sahibi olursunuz diyorum. Kimse bir yılda olmamış yani. Ne Steve Jobs, ne Elon Musk, ne bilmem kim böyle bir yılda, bir saatte bir şey alıp böyle köşeyi dönmemiş. Yıllar almış. yirmi yıl almış, on yıl almış. Dolayısıyla yavaş yavaş, yavaş yavaş yaparsanız istikrarlı olarak e, basit davranışlarla bir şey sahibi olabilirsiniz. Bir şey sahibi olabilirsiniz o da. Ama öyle kısa vadede köşe dönmek vesaire yok yani. Öyle bir şey yok. Ee, öyle bir garanti de yok. Lütfen ve lütfen böyle şeylere itibar etmeyin, e, kanmayın. Dolandırıcılıktır büyük ihtimalle bunlar. E, paranız gitmesin. E, böyle yollayanlar oluyor falan filan, bazen böyle inanamıyorum. Yapmayın böyle şeyler, duyuyorum yani. E, özellikle benim YouTube'da mesajlarımın altına, yorumlarımın altına böyle ben Mert Başaran'ım diye benim resmimle falan yazanlar oluyor. Değilim arkadaşlar. E, başka yerlerde benim resmimi gördüğünüzde değilim arkadaşlar. Ben böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey dünyada yok. Tekrar söylüyorum. Böyle bir yöntem yok. Böyle bir yöntem olsa zaten herhalde yani yedi yüz lirayı bir saatte yedi bin lira yapacak ya da yetmiş bin lira yapacak bir adam olsa zaten size yazmaz bunu. Değil mi yani? Biraz böyle düşünmek. Niye yazıyor size? Yani hayırsever bir insan mı yani? Zaten öyle bir yöntem olamaz. Olsa da niye size yazacak? Biraz lütfen bunları böyle geniş düşünün. Böyle bir şeylere kanmayın. Benimle hiç alakası yok. Böyle şeylerin, bunu her yerde yüz kez anlattım. Bedava peynir fare kapanında olur. Para kazanmanın tek yolu küçük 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 paraları biriktirirseniz uzun vadede bir şey sahibi olabilirsiniz. Garanti hiçbir zaman yoktur. Tekrar söylüyorum, bakın garanti yok dünyada. Yani yaşamanın garantisi olmadığı yerde, tamam mı? Yarın sabahın çıkacağımızın garantisi yok. Kalp krizi geçirebiliriz, trafik kazası geçirebiliriz, değil mi?
Bunun garantisi olmayan bir yerde para kazanmanın garantisi nasıl olabilir yarın sabah? Yani garanti payı diye bir şey yok. Ha, lütfen. Ha, arada bir şey fırsattır. Yarı fiyata düşmüştür. yüzde otuz düşmüştür. yüzde kırk düşmüştür. Onları paylaşırım. Onları da kendiniz analiz edersiniz. Onlardan da garantisi yoktur. yüzde otuz düşer. Alırsınız. Bir beş daha düşer. Bir on daha düşer. Bu ev olur, arsa olur. Düşer, piyasalar kötü gidebilir. Daha da iyi olabilir. Çok da kazanabilirsin ama hayatta garanti diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani bir yatırım yapacaksanız bir kez şunu anlamanız lazım. Garantisiz yatırım yapacaksınız. Garanti diye bir şey yok arkadaşlar. Ben zarar edebilirim, kar da edebilirim diyorsanız yatırımlar yapabilirsiniz. Ee, ama birisi de garanti veriyorsa lütfen kaçın. Warren Buffett'ın bir lafı vardır. Ee, biri bana kısa vadede çok büyük bir kazancı hem de garanti vaat ediyorsa hemen kaçarım. Çünkü büyük ihtimalle onun sonunda çok büyük para kaybedeceğim demektir. Lütfen ve lütfen e, böyle etrafınızda gördüğünüz reklamlara inanmayın, haberlere inanmayın. Tamam mı? İlla inanacaksanız da benimle hiç alakası yok. Bana sormayın. Benim alakam yok bu tip şeylerle. Başkalarının resimlerini de görebilirsiniz. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam mı? Ee, Allah rızası için paranızı böyle şeylere kaptırmayın. Kısa vadede köşe dönme peşinde koşmayın. Uzun vadeli damlaya damlaya beş yıl sonra on yıl sonra bir şey sahibi olma peşinde olun arkadaşlar. Lütfen. Kısa vadede olmaz bu işler. Sevgiler, saygılar.